Değerli Manisalı hemşerilerimiz, bugün Perşembe, Cuma ve Cumartesi üç gün boyunca Hatuniye Camii'nin meydanında Gazze'deki kardeşlerimiz için bir hayır çarşısı ihdas ettik. Ben bu vesileyle katkı sunan bütün mesai arkadaşlarımıza, hayırseverlere, T D V Kadın Kollarımıza ve tüm ekibe teşekkür ediyorum. Hiç şüphe yok ki iki yıldan fazladır süren Gazze'deki bir zulüm var. Bunu bir farkındalık olması için biz dualarımızla yanlarında olduğumuzu belirtmek üzere ve tabii ki toplumda bu duyarlılığın bitmemesi için bir gayret gösteriyoruz. Bizim yaptığımız Nemrud'un ateşine su taşıyan misali bir farkındalığı oluşturmak ve tarafımızı belli etmektir. Biz hem fiili hem de kavli dua tarafındayız. Elimizden geldiğince inşallah duamız odur ki Rabbim başta Gazze olmak üzere Doğu Türkistan ve bütün mazlum coğrafyadaki zulmün dinmesi için alemi İslam'a uyanıklık, şuur, birlik ve inşallah tevhid nasip eylesin diyorum. Bu vesileyle her birinizin katkıları bizim için dua mahiyetinde ve çok önemlidir. Tekrar emek verenlere teşekkür ediyorum. Neticesinin hayırlara vesile olması Rabbimden niyaz ediyorum.